Nargileci Gamer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Metin iki Marmara ticaret videomuzun ikinci bölümünde yine sizlerle birlikteyiz. İlk videoya bayağı bir ilgi geldi açıkçası. Bundan çok memnun kaldım. O yüzden ikinci videoyu da daha şevkle hazırlıyorum işin gerçeği. Daha şevkle hazırlayacağım daha doğrusu. Henüz daha bir şeye başlamadık. Hadi hemen kaldığımız yerden devam edelim biz ticaretimize. Evet arkadaşlar, premium dükkanı aktif hale getirip pazarımızı bir kez daha yeniledik. Bir günlük premium dükkanımız vardı. Onu kullandık. Fiyatları biraz aşağı çektim ama genel manada fiyatlarda abartı bir değişiklik yok. Ben şimdi biraz item aramaya başlayayım. Burada bir akik buldum iki yüz elli K'dan. Bunu alacağım ama bunun piyasası beş yüz K'nın altında değil çünkü. Bir de beş yüz K'dan pazarımıza atarız hemen. Burada on üç tane kan kırmızı inciyi arkadaş bir M'den koymuş. Biz bunu taneyle ayırıp tanesini aşağı yukarı iki yüz K'dan satabiliriz. Bu tekliği de alacağım o yüzden. Bu da aynı şekilde iki yüz K'dan satılabilecek potansiyelde. Pazara ekleyeceğim bunları hemen. Pazarımızın üzerinden aşağı yukarı bir on saat kadar süre geçti. Pazarın son durumunu göstereyim size şöyle. Ee, ikişer dakikalık şebnemler kalmış. İki tane de kan kırmızı inci kalmış ama zaten ben hepsini atamamıştım. Gerisi envanterimde duruyor. Şimdi parayı üzerimize alalım. Ben şu incileri tekrar atayım. Sonra biraz piyasa analizi yapmaya başlayalım yeniden. Evet, pazarımızı tekrar açtık. Şimdi biraz pazar gezelim sizlerle birlikte. Bakın burada bir maymun yumurtası bulduk yüz kırk dört K'dan. Bunu çok rahat dört yüz elli beş yüz K'dan okutabiliriz. Burada üç yüz üç yüz elli K'lık bir karımız olacak şimdi. Bu iki tanesi yüz elli K'dan ve yüz yirmi beş K'dan olan bütün pazarları şimdi toplayacağım. Eğer bu pazarlar beyit pazarı değilse bayağı piyasa altı bunlar. Bakalım. Evet, bayağı piyasa altına kurmuş arkadaşlar. Bunların tanesi aşağı yukarı o para. Yani iki tanesini iki yüz iki yüz elli K'dan biz o civarlardan satmıştık sanırım. Toplu olduğu zaman gene bize kar bırakacaktır. Zaten pazarı kurup uyuyacağım için çok önemli değil açıkçası pazarın çok dolu ya da çok boş olması. Burada sonuncu aldığımız tılsım. Evet, iki yüz K'dan şimdi hepsini koyuyorum. Biz bir önceki pazarımızda da iki yüz K'dan koymuşuz bunların hepsini. Ben bu envanterin tamamını doldurayım. Ondan sonra kayda gireyim tekrar. Şöyle maymun yumurtasını dört yüz kırk K'dan koyduk. Geriye kalan bütün tılsımları da iki yüz K'dan kurduk ve pazarımızı tekrar aktif hale getirdik şimdi. Şöyle iki tane mavi inci buldum üç yüz otuz üç K'dan. Bunlar normalde tanesi üç yüz elli dört yüz K'dan gidiyor zaten. Bunu hemen satın alacağız şimdi. Yine aynı şekilde şurada dört yüz kırk dört K'dan bir ağır kemerler var. Bunların da piyasası sekiz yüz sekiz yüz elli K ile başlıyor normalde. Bunu da alacağız. Bu da kalsın üzerimizde. Şurada üç tane maymun yumurtası bulduk iki yüz elli K'dan. Bunları da hemen üzerimize alalım şimdi hızlıca. Hatta şu üç yüz otuz üç K'lıkları da alabiliriz. Şimdi şu anda pazarda paramız bir tık az olduğu için henüz toplu item alamıyorum. O yüzden şuradan gelecek ufak karlara ihtiyacımız var gibi. Bunları dört yüzden sallarız. Bir iki tane de alalım. Sonuncuyu da çektik.
Şimdi bir kez daha pazarı güncelleyelim. Pazardaki ganimet durumumuz da şu şekilde. Bir kan kırmızı incimiz kalmış. Bilmeyen ilaçların bir kısmı satılmış. Hala mavi şebnemler duruyor. Herhalde iki dakikalık diye duruyorlar, bilmiyorum. Bunu üzerimize alalım. Ondan sonra şu pazarı hemen güncelleyelim. Pazarı tekrar kurduk. Şöyle yumurtaların hepsi dört yüz K'dan, mavi inci üç yüz otuz üçten, ağır kemerleri de yedi yüz elli beş K'dan koyduk. Arkadaşlar yakın bir arkadaşım. Yani e, oyundan değil gerçekten bir arkadaşım. Bize bir binek hediyesi vermek istiyormuş. Evet, kayıttayım şu an diyelim. Kendisini kırmadım. E, satacağım bir şey değil, maddi bir yardım almadım. Zaten paramı buradan giriyorsunuz. E, kendisi bize bir hediye vermek istiyormuş. Hoş geldin hediyesi diyor. Sağ olsun. Kendisi görüntüye <laughs> çok önem veren biri. Zaten e, gördüğünüz şekilde de hissettiriyor bunu. Bakalım bayağı bir beklentiyi arttırdı. Hatta bakmadan şöyle binelim. Şunu bir aşağı indirelim bakalım. Wow. Gerçekten bu kabus bineği çok şık duruyor. Bayağı hoş. Çok teşekkür ederiz. Yazalım kendisine çok teşekkür ederim abi. Ee, belki ilerleyen <laughs> zamanlarda bir görüntü için bir zırh da alırız. Gerçekten yakıştı. Çok güzel bir binekmiş bu arada. <laughs> Evet, devam ediyoruz biz. Arkadaşlar Nesne Market'e onlu ticaret camı geldi. İndirimli bir şekilde geldi. Ben de bir tane çektim. Normalde yüz doksan epe denk gelecekken yüz otuz beş epe denk geldi sanırım. Şimdi bakalım on taneden kaç günlük kaç saatlik elde etmişiz. Umarım altı saatlik çok çıkmamıştır. Bakalım göreceğiz. Çok iyi çıkmış diyemeyeceğim. beş tane altı saatlik çıkmış. Bunların hepsini aktif edelim şimdi. iki tane on iki saatlik çıkmış. iki tane bir günlük çıkmış. Bir tane de iki günlük çıkmış. Yani totalde şu an itibariyle altı gün on beş saat yok. altı gün beş saatlik. Yani altı gün altı saatlik bir açış yapmışız. yedi güne denk gelmiş. Sağlık olsun. Yani hiç yoktan iyidir diyorum. altı saat daha fazla da çıkabilirdi. beş aslında biraz fazla bir rakam. Ben daha önce bundan açtığım zaman bir günlük, iki günlük, dört günlük çıkmıştı hatta içinde. Ama yine de indirimli aldığımızı düşünürsek sağlık olsun. Güzeldi. Pazarımızda da üç M'lik bir satış gerçekleşmiş. Bir kısmı satılmış. Sonrasında pazarın süresi doldu zaten. Şimdi tekrar pazarı düzenleyeceğiz. Alacağımız itemleri alacağız. Tekrar pazar kuracağız sizlerle birlikte. Parayı da üstümüze alalım. Şöyle pazarımızın son durumunu göstereyim size. Bilinmeyen ilaçları daha koymadım. Koyduğumuz şebnemler satılmış. Şu parayı da üzerimize alalım hızlıca. Şimdi alacağımız yeni item. Buradan geliştirmelere girelim. Ork dişi artılı alacağız. Piyasa altı altı tane ork dişi vardı eğer satılmadıysa hala. Ki bunların satışı yavaş. Bakın şurada altı tanesi bir buçuk M'den koymuş arkadaş. Bunlar normalde iki tanesi o fiyattan koyuluyor. Yani şu da aslında ucuz. Bunu da alabiliriz hatta. Hatta bunu da alalım. Tane fiyatları şu. Şu en üsttekini de alabiliriz. Bakalım ben bunları toplayayım şimdi. Şu altılıyı aldık. Bir tanesi yedi yüz K'dan olan arkadaştan aldık ve tanesi dört yüz dört, dört yüz kırk dört K'dan olanı da aldık.
Şimdi biz iki tanesini bir buçuk M'den koyacağız. Yanlış mı aldık? Bunu alamıyor muyuz? Galiba bunu alamıyoruz. Evet, bu açık pazarmış. Dediğim gibi biz şimdi iki tanesini bir buçuk M'den koyacağız. Bayağı güzel bir kar getirecek bize. Dört tanesi cebimize ekstra para olarak girecek. Yarın balık eventi var. Bu işlenmemiş oltaların fiyatları bu şekilde üç M'den iki M'den kalmaz diye düşünüyorum. Bunları çekeceğim. En azından dört dört buçuktan satacağım. Gün üstünde direkt dört M'den pazara atarım. Eğer alabiliyorsak evet, bunların hepsini alacağım şimdi. Ve sonuncusu şu. Dediğim gibi yarın bunların fiyatları artacaktır zaten. Ben şimdiden bunları pazara atayım dört M'den. Bakın koyduğum gibi e, ork dışı artılılar satılmış. iki tane kalmış sadece burada. Toplayabilirsem biraz daha toplayacağım ben şimdi bu parayla birlikte. Şimdi şu işlenmemiş ortaları pazara atalım. Ork dışı bulamadım. Bir tane maymun yumurtası buldum şimdi yine dört yüz K'dan. Bunu alalım. En azından bir elli altmış K en azından karımız olur ama ben beş yüz K'ya yakın bir fiyata koyacağım. Yani buradan bir doksan yüz K bir para kazanacağız muhtemelen. Prens üç kitaplarının fiyatları dört M'den başlıyor. Bu arkadaş üç M'den koymuş. Bunu da alalım hemen. Bunu da pazarımıza atarız şimdi. Bu stopların ortalama piyasası dört yüz K'ya yakın. Şu arkadaş yüz elli K'dan bu stopu koymuş. Bunu da hemen alalım. Bunu da hemen pazarda satışını gerçekleştiririz. Pazarımız an itibariyle hazırlandı. Prens üç kitabını üç bin dokuz yüz seksenden koydum. Böyle açalım. Maymun yumurtası dört yüz elli beş K. Bu topu ise üç yüz doksan beş K'dan pazarda yerini buldu. Bakın şöyle göstereyim. Daha pazarı kurduğum gibi Prens üç kitabı satışı gerçekleşti. Hiçbir şey yapmadan biz bir an para kazandık. Sadece biraz erken gördüğümüz için bu parayı kazanıyoruz. Bu parayı üzerimize alalım tekrardan. Burada üç tane daha örümcek yumurtası denk geldi bize ki örümcek yumurtaları maymun yumurtalarından daha pahalı normalde. Yani ben bunları beş yüz elli altı yüz K'dan koysam satılacak pozisyonda bunlar. Bunları da aldık. Hatta şu yumurtayı da alalım. Biz de bu fiyattan sattık az önce bu arada. elli beş K'dan sattık. Şunu da aldık. Şimdi bunları tekrar pazara atalım. Maksat piyasa altta kalmasın. Piyasa altta kalmazsa biz rahat rahat üstüne satış yaparız. Bakın dört yüz elli beşten satmışız. Vergi düştüğü zaman dört yüz elli. Acaba dört yüz elliden mi koyduk? Bakalım bir saniye. Hemen şu yönet diyelim. Şu yumurtamızı pazara atalım. dört yüz gözüküyor ama <laughs> dört yüzden koymadık. dört yüz elli beş ya da dört yüz elliden koyduk. Zaten bir tek o satıldı gördüğünüz gibi. Şöyle dört yüz elli beş yapalım. Bunu dört yüz elli beşten koyalım. Örümcek yumurtalarını da bak zamanında yüz elli K'dan satmışız. beş yüz elli K'dan pazara atalım. Pazarımız zaten açık kalacak. Mutlaka bunların satışı gerçekleşecektir. Şöyle pazarı açtık tekrar. Ee, arkadaş beş tane ork dışı artılıyı dört yüz kırk dört K'dan koymuş. Bunu hemen alalım. Bu da piyasa altı çünkü.
Bunu da aldık. Bundan da çok güzel kâr edeceğiz bu arada. Tanesi çünkü bu fiyattan satılıyor. Keşke şunu da alabilsek ama işte bu açık pazar değil. Evet, tekrar pazarı güncelleyelim şimdi. Evet, pazarımızı tekrar güncelledik arkadaşlar. Ee, şöyle bin beş yüz doksan beşten yine bunları kurduk. Tekliği de altı yüz doksan beşten kurduk. Bunların hepsi satılacak fiyatlar. Hatta şöyle göstereyim hemen sizlere. Geliştirmeler diyelim. Ork dişine bakalım birlikte. Ork dişi artılı da şu anda en ucuz tekli ve en ucuz ikili pazar bizimki. Yani bunlar ihtiyacı olan kişi direkt bizim pazardan çekecektir. O yüzden fiyatlarımız güzel. Piyasa altına yine gelmiş yumurtalar. Bu yumurtaların en güzel olayı bu. Sürekli bir sirkülasyon var. Bakın şurada iki tane maymun, iki tane de örümcek yumurtası var. Piyasa altı, hatta daha fazlası geliyor şu anda. Arkadaşın bir tanesi üç yüz elli beş K'dan koymuş. Bunların hepsini hemen çekeceğiz şimdi. İnsanlar piyasa altına girmek için satıyor bu fiyatlardan ama bunun sirkülasyonu çok hızlı. Hatta muhtemelen evet bizim maymun yumurtası satılmış öyle gözüküyor. Şimdi pazarımıza bakacağız. Şöyle pazarı açalım hızlıca. Bakın bizim maymun yumurtası satılmış. Onun dışında bir tane işlenmemiş oltamız satılmış. Bu parayı da üzerimize alalım tekrar. Tekrar pazarımızı güncelleyelim. Maymun yumurtalarının fiyatları hala bizim için dört yüz elli K. Hatta dört yüz elli beş K'dan satmıştık. Aynı yerden devam edelim. dört yüz elli beş K'dan şöyle bütün maymun yumurtalarını koyalım. Örümcek yumurtalarını normalde beş yüz elliden koydum ama beş yüzden koyacağım. Çünkü ilginç bir şekilde beş yüz elliden satılmadı. Normalde hemen satılması lazım. Onların da hatta dört yüz doksan dokuz yazalım da en altta gene biz gözükelim. Şöyle dört yüz doksan dokuzdan pazara atalım. Onlar satılırsa diğerleri de gider zaten. Dağınık bir pazar oldu ama çok önemli değil. Zaten aynadan ulaşıyorlar şu anda pazarlara. Pazarımız şu an için bu şekilde. Şöyle evet. Tekrar pazarı güncelledik. on iki M verip bir deniz kızı sandığı çektim az önce. Yalnız ses kalmış, görüntüyü kaydetmemiş. Şöyle deniz kızı sandıklarının piyasasını göstereyim size. on üç buçuk, on dört ile aynen on dört. En ucuz on dörtten var. Biz bunu on iki M'den çektik. Buradan iki M bir karımız olacak. Normal koşullarda sermayenin tamamını, özellikle ticaret yapıyorken sermayenin tamamını tek tama bağlamak mantıklı değil. Ama yarın e, balık eventi olduğu için bu çok rahat on dört buçuk on beşten gidebilecek bir fiyatta. Pazarımızın da son halini şöyle göstereyim sizlere. Koyduğumuz bütün yumurtalar satılmış. Bunu hemen üzerimize alıyoruz tekrar. Yine beş buçuk M gibi paramız oldu. Bunu da hızlı satılmasını çok istemediğimiz için, yani acelemiz olmadığı için on dört buçuktan pazara atacağım. bin dört yüz elliden değil, hayır, böyle çok hızlı satılır. Ve bütün <laughs> emeklerimiz bu şekilde, hiç gerek yok. Şöyle buna bir tane daha sıfır ekleyeceğiz şuraya. Evet, şimdi oldu. on dört buçuktan bunu da koyduk. Tekrar pazarımızı aktif edelim. Evet, şu pazardan elli tane çileği beş yüz K'dan çekiyoruz.
Sonra arkadaşa satışını gerçekleştireceğiz bunun. on tanesine bir buçuk M veriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam şunu onlu olarak da bölelim hemen. Evet, arkadaş geldi. Şöyle on tane çileği verdik kendisine. bir buçuk M anlaştığımız fiyat. Evet arkadaş bir buçuk M on tane çileğe aldı. bir M kar ve kırk tane çilek kar kaldı. Yanımıza bunları da onlu onlu ayırıp şimdi pazara atacağız. Deniz kızı sandığımız da satılmış. Bu parayı da üzerimize alalım hızlıca. Bir iki item daha gitmiş de ne gitmiş bilmiyorum. Şimdi şu çileleri de pazara koyayım. Ondan sonra biraz salacağım oyunu. Çilelerin her birini altı yüz altmış altı K'dan pazara attık. Artık hayırlı satışlar diyelim. Evet arkadaşlar. Sese gelemediğim sürede şunları çektim ama çekerken videoya da aldım. Şu an itibariyle pazarımızın son durumu şu şekilde. Neredeyse her şeyi satmışız. on sekiz M altı yüz K'lıkta bir hasılatımız olmuş. Toplam sermayemizden itibariyle kırk M'i geçti. Şimdi şu ork dışı artıları yine denge olarak yedi yüz yedi yüz elli K'dan pazara atacağım. Şu Patparasça <laughs> nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum. O da piyasası yedi yüz K normalde. üç yüz K'dan görünce onu da hemen aldım. Onları da bir pazara kuralım. Şimdi şurada iki tane kutsama gördüm. iki M yüz K'dan. Bunların tanesi bir yedi yüz zaten şu anda. Bunu aldık. Ayırırız bunu. bir buçuk bir buçuktan satarız. Burada bir tane büyü çözme beceri kitabı gördüm. Bu piyasa fiyatı aşağı yukarı üç yüz K gibi bir şey. elli K'dan kurulmuş. Bunu da alalım hemen üstümüze. Bir tane de yetmiş beş K'dan gördüm yine büyü çözme. Bunu da alıyorum. Burada iki yüzlü yüz kremi gördüm şimdi bir M'den. Bunu çekeceğiz. En kötü onlu onlu satarız diye düşünüyorum. Eğer çekiliyorsa çekildi. Çok güzel. Yine burada yüz kırk beş tane parmak kemikleri gördüm bir M'den. Bunu da çekeceğim. Yani piyasasını tam bilmiyorum ama bu fiyatlardan satılamayacağını da düşünmüyorum açıkçası. Bakalım. Şöyle ellili kurbağa dili alacağım bir de. Bu yedi bin dört yüzden alıyorum. Tanesi yüz kırk dört K'ya ona yakın. Yani yüz elli K'nın altına gelecek ve bunların tane fiyatları aşağı yukarı şöyle göstereyim. dört yüz K'dan falan. Şu arkadaşın pazarı sadece bu paradan koymuş. Hatta bunu, neyse bunu çekmeye gerek yok. Biz zaten bu hemen çekilecektir. dört yüz K'dan satarız diye düşünüyorum. Bakalım. Ben şu iki pazardaki dilleri de çekme kararı aldım. Daha rahat bir satış gerçekleştireceğiz bunları yaptığımız takdirde. Bunu da alıyorum hemen hızlıca en üsttekini.
Evet, bir tane tahta ayakkabı buldum şimdi. sekiz yüz seksen sekiz K'dan. Bunu en kötü ihtimalle iki iki buçuk M'den satarız. Bir tane de gümüş kolye buldum. Bunun da fiyatı bayağı ucuz. Burada sekiz yüz seksen sekiz K'dan var. Hatta ikinci kolyeyi de alacağım burada bir buçuk M'den. Bu sekiz yüz seksen sekiz K'dan olan artı beş. Bunu dört buçuk M'den falan sallarız diye düşünüyorum. Gerçi dört M'den varmış burada ama bakarız. Duruma göre artık. Burada iki tane maymun yumurtası gördüm. Onları çekeceğim hemen şimdi. Bunların piyasası şu an altı yüz yedi yüz K'dan gider. Çünkü en ucuz dokuz yüz K'dan var. Bakın şurada bir tane kılıç çevirme beceri kitabı buldum yüz K'dan. Bunu da hemen alacağız. Bunun piyasası çok daha üsttedir. Daha fiyatını bilmiyorum ama şimdi bakacağım onun fiyatına. Yine burada bir tane üç yönlü kesme buldum yüz elli beş K'dan. Bunun da piyasasının bu olduğunu düşünmüyorum. O yüzden aldım bunu da. Devam edelim. Bir tane daha düşmüş pazara. Maymun yumurtası, bunu da hemen çekelim hızlıca. İki tane ork dişi artılıyı arkadaş iki yüz K'dan koymuş. Bunu da alalım hızlıca. Evet, pazarın son hali şu şekilde. Bu bacaklarını beşli ayırdım. Parmak kemikleri üç yüz otuz üçten. yüz kremleri de altı yüz altmış altıdan onluları. Onun dışında ön tarafta yumurtaları altı yüz elli beşten koyduk. Kolyeyi üç sekiz yüz elliden koyduk. Ayakkabı ise üç yüz elli. Bunlar da bin beş yüzden kondu. Şimdi pazarımızı bir aktif edelim. Evet arkadaşlar, videoyu burada noktalıyoruz. Böyle pazarımızın son durumuna ve üzerimizdeki bakiyenin son durumuna bakalım sizlerle birlikte. Hemen şöyle premium dükkanımızı açalım. otuz beş otuz altı M'lik bir satışımız olmuş. yirmi M de üzerimizde var. Toplamda elli bir M, şey elli altı M bir paramız oldu. Pazarımızdaki neredeyse bütün diller, ikili diller satılmış. Onun dışında artı basma item olarak ilk sayfaya koyduğumuz her şey satılmış. Yüz kremi ve parmak kemikleri kısmen satılmış. Bu pazar açık kalacak. Zaten bir sonraki video için ben yine çekim yapmaya başlayacağım elbette. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tür içeriklerin ge-, devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir beğeni atıp bir de yorum atarsanız çok memnun olurum gerçekten. Hoşça kalın.